Tamam mıyız?
Evet başkanım.
Herkes hazırsa hazırız. Evet.
Efendim nihayet özlediğimiz, arzu ettiğimiz bu kentte yaşayan insanlarımızın e, birinci önceliği olan e, doğalgazımızın temeline başladık. Yetkililerden aldığımız bilgilere göre inşallah bu kıştan önce dört mahallemizde Alata, Akdeniz, Merkez ve Koyuncu mahallemizin bir kısmına e, doğalgaz hizmetini vereceğiz inşallah. Yani kentimizin merkezde bulunan dört mahallesini e, bu kıştan önce doğalgaza buluşturacağız. E, önemli bir süreç, gerçekten ihtiyacımız olan, kentin ihtiyacı olan bir güzellik. E, bu güzelliğe elbette çok ciddi katkı sunanlar oldu. Öncelikle Sayın Bakanımıza, Lütfi Elvan Bakanımıza, bölge milletvekillerimize, ilçe başkanlarımıza, önceki dönem ilçe başkanımıza e, hasreten çok teşekkür ediyorum. E, birlik ve beraberliğin neticesinde Erdemli'miz güzel bir hizmete kavuşmuş olacak. Tabii süreç e, sadece Erdemli'yle sınırlı olmaması gerekiyor. Çünkü bu kentte yüz kırk bin hane var. yüz kırk bin hanenin yüzde yetmişi, yüzde sekseni durumunda olan insanlarımız doğalgaz bekliyorlar. İnşallah en kısa sürede beldelerimizin tamamına, Erdemli merkeze bulunan mahallelerimizin tamamına ve beldelerimizin tamamına doğalgazla buluşturmak adına gayretlerimizi sürdüreceğiz. Tabii bu konuda belediyemizin emeği, gayreti hasreten çok fazla. Çünkü biz doğalgazın inşaatından kaynaklanabilecek tüm maddi külfetleri Erdemli Belediyesi olarak biz üstlenmiş durumdayız. E, belediyemizin alması gereken kazı bedeli, tahrip bedeli gibi e, gelirlerin tamamını belediye meclis kararıyla birlikte almaktan vazgeçtik. Onun için karara imza atan çok değerli meclis üyelerimize hasreten çok teşekkür ediyorum. Ve üst yapıyı da e, doğalgazın verdiği tahribattan kaynaklanan üst yapıyı da belediyemiz süratle yapacak. Bununla alakalı da kararımızı aldık. Yani belediyemize ciddi bir yük binecek, ciddi bir külfet binecek ama çok şükür Erdemli Belediyesi güçlü bir konumda, güçlü bir yapıda. Bu Erdemli Belediyesi'nin güçlü konumu inşallah e, Erdemli'mizde e, doğalgazın e, gelmesine e, gerçekten lokomotif görevi üstlendi. Çünkü bizim gayretimiz olmasaydı gerçekten işlerimiz hasreten zordu. Bizim amacımız şu, tabii bütün bu maddi külfeti Erdemli Belediyesi niye üstleniyor? Vatandaşımıza daha ucuz, e, Fiyatları, vatandaşımız fiyatların tamamını yansıtmamak adına vatandaşımıza gelecek o maddi külfeti Erdemli Belediye'miz üstlenmiş oldu. E, ben e, hasreten e, gayretlerinden dolayı e, tüm paydaşlarımıza e, çok teşekkür ediyorum. İnşallah Erdemli'miz e, hızla büyüyor, hızla gelişiyor. Bu gelişmeye de inşallah e, biz katkı sunmaya devam ediyoruz.